Biz erkekler uzun süren şeylere dayanamıyoruz. Bunun için satranç oynuyoruz diye düşündüm. Evet, saatler sürdüğü olur bir satranç maçının ama yine de ölümden, terk edilişten daha kısa sürer. Hele bir de rakibin tuzaklarına bilerek düşerseniz. Kalanına yarın devam edelim, olur mu?
Abla keşke devam etseydin be. Ne güzel dinliyorduk.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Aranızda kaynaşmayın ya. Burada kitap okuyor, bir şey diyor değil mi? Bir sohbet ediyoruz. Kadir abi ne söz verdik ama ya. Lütfen bu nasıl bir edebiyat merakıymış ama ya. Bir şey konuşuyoruz şurada ya.
Aramızda kitabın çözümlemesini mi yapsak abi?
Dur bakalım. Bitsin, ondan sonra devam ederiz. Ama bu ana kadar kullanılan sade dil beni oldukça etkiledi doğrusu.
<laughs> Vallahi sana da zahmet oldu ya. Geldin orada okudun o kadar. Çok teşekkürler. Kitabın geri kalanını ben artık kendim okuyayım diyorum. Bana sen bir koli daha kitap getir. Ben içeride yavaş yavaş onları bitireyim.
Ya Hidayet, böyle şeyler söyleme. Ben biliyorum senin masum olduğunu. Kurtaracağım seni, mutlaka kurtaracağım.
Ama insan tabii umudunu kaybediyor yine de. Yani böyle haksız yere içeride yatınca haklı olarak insan bir karanlığa düşüyor yani. Bir de burası mapushane koşulları. Neyin ne olacağı hiç belli değil ki.
Hido ne yaptın? Aa, ne haber Leyla? Sen de burada mıydın?
Buradaydım. Sen ne yaptın?
Ben ne yapayım? İyi işte.
Yani niye geldin? Birine hakaret falan yine öyle bir şeyler mi?
Hakaret mi? Yok ya. Ben bıraktım o işleri. Aklandım, iyice temizlendim. Pure pak oldum. Hidayet'e çamaşır getirmiştim de. Öyle paklı paklı, böyle atlet olsun, sakız olsun.
Bak. Sağ ol abi. Neredeler?
Abicim bir saniye bir şey konuşuyoruz değil mi? Girmesene araya. Sen ne yaptın? Ne zamandır buradasın?
Ben sabah geldim.
Yuh, sabahtan beri burada mısın?
Çok mu daha ya? İşte sabah geldim. Böyle bir Hidayet'i göreyim istedim. Hem şimdi peynir ekmekle geçiştirmesinler.
Tabii.
Düzgün bir kahvaltı olsun falan.
Evet.
Yani biraz kitap okudum.
Kitap okudum.
Ha, öyle buradaydık işte.
Çok güzel ya. Ne kadar severim ya. Bayıldığım şey. Bir görüyor musun bak bir de düşenin dostu olmaz derler ya. Ne acayip bir dünya değil mi? Vay anasına be. Kız gelmiş ne güzel arkadaşlık etmiş sana burada. Yani sonuçta gelmiş burada serseri gibi oturuyorsun. Sen gelmiş ablalık etmiş sana. Anlatamıyorum ne kadar güzel ya. Sonuçta insanın böyle ablalık ondan sonra yani abla böyle anladın mı? Yani abla ve ablam, ablam, ablan ve ablan olarak yani bir büyük bir ablam olarak. Yani abla gibisin ama yani bu benim çok hoşuma gidiyor anladın mı? Vallahi bravo. Ben düştüğüm zaman tek başımaydım. Kimse gelip böyle ablalık etmedi bana çünkü ablam yok benim sonuçta. Ama burada fazla kalmayalım bence. Yani çünkü bir havası falan böyle bir tuhaf buranın ya. Bir de bu heriflerin yanında ne yapacağım? Kokudan bir baksana böyle beynimin damarı kurudu yemin ederim. Sağ gözüm patladı be. Düştü baksana kapak. Çıkalım mı?
Tamam, çıkalım. Hidayet'ciğim sana bunu vereyim. Ama sen umudunu yitirme. Bak mutlaka çıkaracağım seni buradan.
Yitirir miyim? Yitirmem. Yok.
Tamam, tamam.
Teşekkür etmeyecek misin ablana?
Yok, umudumu yitirmeyeceğim onun için.